Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, ateist, deist ya da agnostikler video yaptıkları zaman tarikatçı ve cemaatçiler müthiş derecede öfkelenip kızıyorlar. Ben de kızıyorum, öfkeleniyorum da. Yani nefret ile hakaret ediyorlar. Hatta tehdit ediyorlar. Adamlar nereye saklanacaklarını bilmiyorlar. Onun için birçok deist ya da ateist ya yurt dışından yayın yapıyor ya da kendini saklayarak yayın yapmak zorunda kalıyor. Ama bizim tarikat ve cemaatlerin liderleri Diamond Tema ya da Güneş Batarken Uçan Teneke 62 miydi? Neydi? Bir 62 vardı. Geçen gün bir şey bana bir video yapmış. Bekle Cübbesiz Mahmut, sana video yapmaya geliyorum diye. Ama videoda şöyle bir şey var. Keşke bulsam da onu size göstersem. Diyor ki beni diyor TikTok'tan takip edip YouTube'dan takip etmeyenler inşallah ötürük olursunuz diyor. Yani ishal olursunuz diyor Anadolu tabiriyle. Ama inşallah kelimesini kullanıyor. Yani inşallah, inşaat oradan gelir. İnşaat kökü. Yani inşallah Allah yaparsa, inşallah Allah oluşturursa. İnşaat aynı kökten geliyor dostlar. İnşallah. İnşa, yani Allah inşa ederse demek istiyor. Şimdi bu yani ne olduğu belli olmayan, bıyıklarıyla dişlerini fırçalayan, adını da tam hatırlayamıyorum. 62'sini hatırlıyorum. O da öyle demiş. Beni diyor TikTok'tan takip edip de diyor YouTube'dan abone olmayanlar. Onun da derdi abonelik. Canım benim ya. Biraz daha gayret edin, sövmeye devam edin. Yeteri kadar sayıya ulaşırsanız para kazanırsınız. Sağdan soldan, YouTube'dan, oradan buradan para kazanmak için ne söyleyeceklerini şaşırıyorlar. Ya lan sazanı, İnşallah niye diyorsun? O yaşa gelmişsin, bu kadar hakikati anlamışsın. Ondan sonra işte Allah var mı yok mu karar verememişsin. Ya da yok diyorsun. <laughs> İnşallah nedir ya? <laughs> Tabii kolay değil. Bunlar ehli sünnet agnostikler. Şimdi ehli sünnet agnostik olunca bu tür cümleler normal. Hatta birinin şöyle bir cümlesi vardı. Allah'ın olduğuna inanmıyorum. Buna da şahit olarak Allah yeter. Kimseyi ispat etmek zorunda değil. Ya da ben bir ateistim. Bunu hiç kimseye ispat etmek zorunda değilim. Allah biliyor yeter. Siz şaka zannediyorsunuz. DNA'larında o ehli sünnetin eski kalıntıları olduğu için adam ateist, tamam mı? Adama tokatı bas Allah diye bağırır.
Öyle büyümüş yani. Kolay değil ki. Yani hatta yani batmak üzere olan gemide ateist bulamıyorsunuz. Bunlar tuzu kuru ateistler. Adamın tuzu kuru. Artık bir farklılık istiyor. Farklı olmak istiyor. Çok ilginç. Bir akademisyen, yeni bir tanıdığım bir insan var. Kendisi Konya'da şu anda görevde. Harika bir insan. Allah razı olsun. Çene kemiği hakkında bana bir 3-5 dakika bir şey anlattı. Çene kemiğinin işlevi. Alt çene kemiği. Şu alt çene kemiğinin öyle bir dizaynı, öyle deliği, öyle bir yerleştirilme ve öyle bir çalışma mekanizması var ki bu proje çizilmeden, tasarımı yapılmadan oluşması imkansız diyor. Bir tasarım var diyor, tasarım. Sadece alt çene. Alt çene tasarımını incelediğiniz zaman bunun çizimi, tasarımı olmadan yapılamaz. Ama ilginçtir, alt çenesini kullanarak Allah yoktur diyenlerle uğraşıyoruz. Bir incelese, bir baksa teslim olacak. Kafatasından farklı, orada bir kemik var, bağımsız. Kaslar, sinirler falan. Ve o kemiğe öyle bir işlev veriyor ki, öyle bir odaklamış ki. Ondan sonra adamın çenesi düşüyor. Ya düşen çenene bir bak. O çenenin nasıl tasarım harikası olduğunu gör. Farkına var. Ateist, deist ya da agnostiklerin dostlar, şahsi kanaatim, problemleri ne biliyor musunuz? Hesap günü. Hesap vermek istemiyor. Hesap vermek istemiyor. Hesap gününü ortadan kaldırın. Hiçbir itiraz edecek bir şey yok. Çalma, yalan söyleme, öldürme, bu kadar. Ehli sünneti hadisleri katmıyorum, Kur'an'ı söylüyorum. Kur'an adam öldürmez. Kur'an'da sadece savunma savaşı vardır. Saldıranla savaşırsın. Öldüreni öldürürsün. Burada hayat vardır. Karşı tarafa silahı doğrultan, o silahı kendi beynine tuttuğunun farkında olacak. Doğrulttun mu? Sıkarsan senin de beynine sıkarım. Kısasla hayat vardır. Öldüremez. Öldürürse öldürülür. Yani kişi ölecekse başkasını öldürebilir. Bedelini almaya çalıştığıyla öder.
Gıybet etmeyeceksin, yalan söylemeyeceksin, faiz yemeyeceksin. Kime ne zararı var? Peki neden itiraz ediyorlar? Onların itiraz ettikleri samimi olanları hadislerdeki, rivayetlerdeki dini İslam zannediyorlar. Samimiyetsiz, münafık olanları hatalı çevirilerle sormaya çalışıyorlar. Hatalı çeviri adamın işine geliyor. Portakal göğüslü, tomurcak göğüslü kızlar. Yok orada öyle bir şey. Ama ateistin hoşuna gidiyor. Yok olmadığını kendisi de araştırınca öğreniyor. Orada ne kadın var, ne meme var, ne göğüs var, bir şey yok. Ama öteki hatalı çeviri adamın işine geliyor. Oradan yürümek istiyor, gitmek istiyor. Ondan sonra Allah böyle bir kitap yazar mı? Yaptık videosunu zaten. Demek ki kitap güzel olsa sen Allah'ı kabul edecek misin? Bir sürü güzel kitap var. Geçen gün agnostik bir arkadaşla konuşuyorduk. O söyledi. 4000 tane din var diyor. Dünyada mevcut 4000 din var. Tamam. Sen niye halen yok diyorsun? Ne kadar ilginç değil mi? Adam dinin olmadığını savunmak için dinin adetinin çokluğunu söylüyor. 4000 tane din var. Demek ki din yok. <laughs> Oysa kendi mantığıyla şöyle cümlesi kurması lazım. Ya 4000 tane din olduğuna göre demek ki din var. Yani bu kadar çok olduğuna göre demek ki din var. Şimdi sayıları işlerine geldikleri yerde bu kadar alim, bu kadar tarikat, bu kadar cemaat, bakın hepsi adetleri, sayıları kullanıyorlar. Sonra aynı sayının çokluğunu reddetmek için kullanıyor. Bu kadar tarikat portakal göğüslü kızlar diyor. Demek ki bu kadar tarikat bunu diyorsa o zaman doğrudur. Sen mi bir biliyorsun cübbesiz? Bak yüzlerce tarikat, binlerce kitap burada tomurcuk göğüslü kızlar diyor. Şimdi tomurcuk göğüslü kızları kabul ettirecek ya. Bu kadar şey yalan mı söylüyor diyor yazdığına göre. Sen diyorsun 4000 tane din var. O zaman dini de kabul etsene. Bak ne güzel. Senin söylediğinden çok daha fazla. Ama oradan şöyle bir mantık yürütüyor. Bu kadar farklı din olduğuna göre demek ki din yok. Bu kadar çok çeşit din olduğuna göre demek ki din yok. Bence o 4000'in üzerine Göbekli Tepe'deki insanların dinini de ilave etmek lazım. Göbekli Tepe dini.
Ya da Karahan Tepe dini diye ilave etmek lazım. Çünkü henüz insan kendisini bulur bulmaz ilk yaptığı iş tapınak olmuş. Müthiş bir şey. Ve din bir yaşam tarzıdır dostlar. Din bir yaşam tarzıdır. İnsanlar fıtratındaki dini inkar edemezler. Fıtratınızda bir din var. Sizin yapmanız gereken babanızdan duyduğunuz dini bir kontrol edin. Bir kontrol edin. Akla ve kalbe yatkınlığını lütfen bir kontrol edin. Ve ondan sonra dinlediğiniz şahısların söyledikleri cümleleri kontrol edin. Adamın sakalı, adamın yüzündeki beyazlık sizi esir almasın, sizi etkilemesin. Aklınızı kullanın. İşte buyurun, bir ateist söylediği zaman memleketten sürüleceği cümleyi neydi? Nasrettin Yıldız. Nasrettin Yıldız söyleyince büyük söz oluyor ve normale biniyor. Bu sözü Diamond Tema söylese ne olur? Buyurun hep beraber dinleyelim.
Kendilerine okunan kitabı sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut Suresi 51. Ayet.
Cadalos, huysuz, peygamberlerinki de öyleydi zaten.
Duydunuz mu ne diyor? Bakın, cadaloz diyor, huysuz diyor. Peygamberlerin eşleri de öyleydi diyor. Şimdi Diamond Tema veya başka bir ateistin ya da agnostin ya da deistin bu cümleyi kurduğunu düşünsene, başına neler gelir. Bakın tekrar dinleyin. Çünkü çok kısa bir süre kaçırmayın.
Sana indirmemiz onlara yetmedi mi? Ankebut Suresi 51. Ayet.
Cadalos, huysuz, peygamberlerinki de öyleydi zaten.
Gördünüz mü?
Onlarla öyle idare ettiler.
Rasuller sabırlıymış, öyle idare etmişler. Rasullerin hanımları huysuz ve cadalozmuş. Bir tanesini demiyor. Peygamberler diyor. Nasıl? Güzel mi dostlar? Ama söyleyene göre suç unsuru değişiyor. Nasrettin Yıldız söylerse ilim, dini bir ilim oluyor. Ama Diamond Tema söylerse hakaret oluyor. Ne kadar ilginç değil mi?
Bu kızı al çocuğun olsun bundan dedi.
Bakın İbrahim Resul'ün eşinden bahsediyor. Kendisine gönüllü kuma istiyor. Bu kızı al ondan çocuğun olsun demiş.
Çocuğu olunca da bunu gözüm görmesin, uzak çöllere götür bunu dedi.
Çocuk olunca da demiş ki bunu gözüm görmesin uzak çöllere götür demiş. Buna Resul'ün hanımı söylüyor bunu.
Peygamber hanımı
Peygamber hanımı.
10 tane iman eden yoktu İbrahim Aleyhisselam zamanında.
Bakın 10 tane iman eden yoktu İbrahim Aleyhisselam zamanında. Onun için ayet der ki İbrahim tek başına bir ümmetti. Dostlar burada müthiş bir soru soruyoruz. Orijinal kendisi bizzat Resul'ün kendisi varken inananlar parmak sayısı kadar 1400 yıl sonra nasıl 1 milyar oluyor? Ya da Hristiyanlar için söyleyeyim. Yaşadığı dönemde hiç kimse yok. 3-5 parmak sayısı kadar. Şu anda 3 milyar. Orijinali varken 1-2 tane olup da orijinali ortadan kalktıktan sonra milyarlara ulaşmasının sebebi nedir dostlar? Ben söyleyeyim. Hurafeler. Rasuller yaşarken huri dağıtmadılar. Cennetten köşkler, saraylar dağıtmadılar. Onun için yalnızdılar. Ne diyor Musa Resul? Rabbim kardeşimden başka kimse yok. Hepsi yalnız. Hepsi yalnız. Çok az. Parmak sayısı kadar yaşadıkları dönemde. Peki yaşadıkları dönemde bu kadar az oluyor da aradan 1000 yıl geçince nasıl sakalının kılını öpmek için otobüslere binip gidiyorlar? Yaşarken Resulü görmeye giden bir kafile yok. Sıfır. Bütün rivayet ve hadisler Mekke'ye gelen tüccarlar, Medine'ye gelen tüccarlar diye başlar. Ziyarete gelen yok. Görmeye gelen yok. Elini eteğini öpmeye gelen yok. Sakalını öpmeye gelen yok. O kadar rivayet uydurmuşlar. Bir tek Veysel Karani var. Onu görmeye gelen, özel onu görmeye gelen. O da görmeden geri dönüyor. Anam izin vermedi. Kainat onun yüzü suyu hürmetine yaratıldı. O yaratılmasaydı kimse yaratılmazdı. İlk başta o yaratıldı. Ömer dedi ki anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Veysel Karani diyor ki annem bu kadar izin verdi bana müsaade. Yine aynı bunların hikayesi. Yine bunların rivayeti. İşte dostlar hurafe, yalan ve rüşvet sayıyı patlatır. Ve bakın ne diyor. Orası da önemli. Burası lütfen dinleyin zaten kısa video.
10 tane iman eden yoktu İbrahim Aleyhisselam zamanında. 3 kişiydiler. O 3 taneden bir tanesi böyle kumalık yaptı. Çekemezlik yaptı. Bu genç kızı bırakar seni boşarım mı dedi İbrahim Aleyhisselam. وَجَعَلْنَا لَهُمْ
Evet.
Gördünüz mü dostlar? Kısa ve basit bir video. Kadın düşmanı oldukları için zaten bunların iki vaazlarından birisi kadını hakarettir. Kadını yerden yere vurmaktır. Kadını aşağılamaktır. Ama Stockholm sendromuna yakalanmış kadın da çok. Nedir o? Yani cellatına aşık olma hastalığı. Kendilerine hakaret eden, kendilerine her türlü lafı söyleyen bu insanlara hayranlıkla arkasından giden kadınlar da var. İlginç. Yani Yunus 100 aklımıza geliyor. Ne diyor Yunus 100? Allah aklını kullanmayanların üstüne pisliği boca eder. Ya da Allah aklını kullanmayanları pisliğe mahkum eder. Yani buradaki pislik rezil bir hayattır. Yoksa foseptik çukuruna atmak değildir tabii ki. Mecazdır. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.